Herkese yeniden merhaba. Bugünkü videomuzda iDeal Masaüstü Veri Terminalinde fiyat penceresine ilgilendiğiniz kuruma ait detayları eklemekten bahsedeceğiz. Daha öncesinde P G Ç başlıklarını eklemekten bahsetmiştik. Bugünkü videomuzda ise ilgilendiğiniz bir kurumun ilgilendiğiniz hisse senedindeki detaylarını fiyat pencerenize ekleyebiliyorsunuz. Bundan bahsedeceğiz. Yine boş başlığın üzerine gelip sağ tuş yaptığımda başlıklara bakıyorum. Buraya K R M yazdığımda kurum başlığıyla başlayan diğer eklenebilecek tüm başlıkları burada görebiliyorum. X bir kurumun Akbank hisse senedinde örnek veriyorum. Maliyetine bakabilirim. Ya da yine K R M yazıp baktığımda net T L'sine bakabilirim. Ya da yine aynı şekilde net lotuna bakabilirim. Tüm başlıkları burada görebiliyoruz. Hangi başlıkları görmek istiyorsak ekledikten sonra bunlara kurum ataması yapacağız. Yine başlığın üzerine gelip sağ tuş yaptığımda burada kurum seçeneğine geliyorum. Örnek olarak Bank of America'yı seçebilirim. Çift tıklayarak Bank of America'nın Akbank hissesindeki maliyetini anlık olarak görebiliyorum. Aynı şekilde yine sağ tuş yapıyorum, kuruma geliyorum. Bank of'a çift tık yaptığımda Bank of America'nın Akbank hissesindeki net hacmini görebiliyorum. Net lotuna bakabilirim. Bunu da aynı şekilde yine Bank of'a atıyorum ve dokuz elli beş itibariyle yapmış olduğu Bank of America'nın Akbank hisse senedindeki tüm işlemleri burada görebilirim. Şu anda X otuza bakıyorum. Dilerseniz bunu sadece ilgilendiğiniz hisse senetlerine ait bir fiyat penceresi yaparak bu başlıkları atayarak siz de bakabilirsiniz. Şu an örnek olarak bu başlıkları attım. Hemen bir aracı kurum dağılımı ekranı açalım. Akbank hisse senedine bakalım. Şu an T L bazlı olarak bakıyorum. Akbank hisse senedindeki Bank of America'nın maliyetine hemen bakalım. elli dokuz altmış dörtmüş. Burada da zaten görebiliyorsunuz. Net T L hacmine hemen bakalım. Burada yine net miktar olarak T L olarak yine görebiliyorsunuz. Aracı kurum dağılımı penceresi şu an on saniyede bir güncelliyor. Bunu minimum üç yapabiliyoruz. Bunu üç aldıktan sonra daha hızlı güncellenmesini takip edebilirim. Ancak burası daha hızlı bir şekilde, daha aktif bir şekilde güncelleniyor. Net lotuna bakalım. Hemen lota çeviriyorum ekranımı. Net lotu da şu anda Bank of America'nın bu şekilde görünüyor Akbank hisse senedi özelinde. Bu şekilde sayfanıza ekleme yaparak daha hızlı bir şekilde tüm takibinizi yapabilirsiniz. Aynı şekilde buradan kurum olarak baktık. Sütundan itibaren sil diyorum. Bir de maksimum başlıklarımız var. Burada da hemen max yazdığımız zaman ekleyebileceğimiz tüm başlıkları görebiliyoruz. Burada maksimum alan kurumu ekleyebilirim. Akbank hisse senedinde maksimum alan kurum şu an itibariyle yine Bank of America'ymış. Yine max yazdığımda maksimum satan kurumu görebilirim. Maksimum satan kurum şu an itibariyle tacirlermiş. Yine Max yazdığım zaman maksimum alan kurumun maliyetini ekleyebilirim. Yani Bank of America'nın Akbank hisse senedi özelindeki maksimum alan kurum olduğu için maliyeti bu şekildeymiş. Yine maksimum yazdığımda maksimum satan kurumun maliyetini de görebilirim. Bu da maksimum satan kurum tacirlermiş. Tacirlerin maliyeti de Akbank hisse senedinde bu şekildeymiş. Yine açalım aracı kurum dağılımımızı ve Akbank'a bakalım hızlıca. Biraz önce bakmıştık zaten. Maksimum alan kurum Bank of America, maliyeti elli dokuz altmış dört, maksimum satan kurum tacirler, maliyeti de altmış sıfır üç. Bu şekilde fiyat pencerelerinizi ekleyerek aracı kurum dağılımı verilerini hızlı bir şekilde sayfanızdan takip edebilirsiniz.